Herkese merhaba. Örnek bir davayla karşınızdayım. Sevgilimle aynı evde yaşıyorum. Aramızda nikah yok. Geçtiğimiz günlerde beni başka bir kadınla aldattığını öğrendim. Ve daha da kötüsü birlikte yaşadığımız evden o kadına eşyalar taşıyormuş. Bu evdeki birçok eşyayı da ben almıştım. Sizce böyle bir durumda hukuki hakkım var mıdır? Türk Medeni Kanunu'na göre taraflar arasında resmi nikah olmasa bile birlikte yaşanılan dönemde maddi katkı sağlandıysa ve bu belgelendiriliyorsa haksız fiil nedeniyle maddi ve manevi tazminat davası açılabilir. Aldatma her zaman bir dava sebebi değildir. Ama eğer bu aldatma onur kırıcı, aşağılayıcı, psikolojik zarara yol açan bir şekilde gerçekleşmişse ve bu da belgeler, mesajlar, tanıklar ile ispatlanabiliyorsa manevi tazminat talep edilebilir. Eşyalar ile ilgili olaraksa faturalar, banka dekontları ya da şahitler sayesinde sizin aldığınız kanıtlanırsa bu malların iadesi talep edilebilir. İslam hukukuna göre ise birlikte yaşamak ancak nikahla meşrudur. Nikahsız birliktelik dinen doğru kabul edilmez ve taraflara evlilikten doğan haklar tanınmaz. Ancak gasp edilen bir mal varsa, örneğin sizin aldığınız bir eşya başka birine izinsiz verilmişse, bu kul hakkı olarak değerlendirilir. İslam'a göre kul hakkı büyük bir günahtır ve haksız yere alınan mallar ya iade edilir ya da tazmin edilir. Kısacası böyle bir olayda hem hukuken hem de dinen hakkınızı aramanız mümkündür. Ama unutmayın, her dava kanıta dayalıdır. Mahkemeler belgelere bakar.